Kanalıma hoş geldiniz. Muska börek yapmıştım. Üçgen börek yani. Çıtır çıtır gördüğünüz gibi. Sardım bunları. İki tane yufka var üst üste. Arasına süt, yumurta akı üstüne kullanacağım için sadece akını koydum. Biraz yağ e, koydum. Çırptım, arasına sürdüm. Kestim. İnce ince. Bu sefer biraz daha küçük olsun dedim. E, sardım. Arasına da e, kıymayla patates kavurdum, rendeledim. Soğan, baharat. Bu şekilde sardım. Ve şu an pişmeye koydum. Pişti. Biraz daha var. Bunu da pişireceğim şimdi. Sizlere de tavsiye ederim. Ben bu şekilde sarıp buzluğa da koyuyorum. O kadar güzel oluyor ki yerleştiriyorum poşetlere tepside dondurduktan sonra. İnanın bir misafiriniz geleceği zaman çıkartın, yeni sarmış gibi oluyor. Her zaman buzluğa koyduğum börek türü bu şekilde olur. Başka türlü de koyuyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Teşekkür ederim. Beğen butonuna basar mısınız? İyi günler.